Grumpy Tam hoş geldiniz. Ben Arif. Bugün sizlerle beraber New Star Manager'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Balıklarımızı inseniz hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşıp bize destek olabilirsiniz. Champions League'de bir maçımız olacak. Ondan sonrasında Avrupa Ligi'nde gruplarda bir maçımız olacak. Bu bölüm bakalım kaç maç atabilirim. Şimdi kadromuz bu şekilde ve orijinal oyuncularımız, ya bu oyunda da keşke durdukça oyuncular dinlense çok iyi olacak ama maalesef ki bu oyunda öyle bir sistem kurmamışlar. Para tuzağı bir sistem kurmuşlar yani. Bunları ya siz kendiniz enerji, NRC, NRG nerede? NRG basacaksınız ya da NRG satın alacaksınız. NRG'm var ama şu an hangisini kullansam, şu adamın ismi de bir garip ha. Şimdi ona bir atalım. O adama ne diyeceğiz bilmiyorum. Neyse maça bir gidelim. Çelişki diyor. Futbol diyelim bakalım ne tarz kart verecek bize. Güzel, kuvvet falan iki tane kart verdi ama şu an oyuncu geliştiremiyoruz. NRG'miz yok yani. Şimdi 11. sıradaki takımla oynayacağız. Bakalım neler olacak. Takım bu şekilde sahaya çıkalım. Yani şu sezonu bitirip üst lige çıktığımızda Premier Lig'de birkaç oyuncu transfer etmemiz lazım. Yani yedeklerde de 3-5 tane 75'lik oyuncu tutmamız lazım. Bakalım neler olacak. İşte para durumu sıkıntı. Yani yedek oyunculara da bir sürü para harcıyoruz. Şimdi şuradan döndük ama şimdi bu adam geliyor. Geliyor, aynen geliyor. Şimdi şu şekilde ayarlayıp vurabilsek çok güzel olur. Tam döndüremedim. Hadi be dostum, kapsana orada ya. Orada bir kapsa pas olacaktı. Bir hakkımız daha var. Onu da hemen keşke buradan kullandırmasaydın. Çok güzel olacaktı oyun. Şimdi bu adam nasıl koşar? Şöyle bir atlatmaya çalışalım. Hadi be. Faul oldu, güzel. Şimdi buradan bir frikik kaleye denenir. Şöyle bir indirirsek. Şu şekilde vurursak. Hadi be, bu sefer çok iyi olmadı. Oyuncularımız topa koşmuyor aynen. Çok güzel. Evet, ilk dakikalarda gole... O güzel. Bu maç bizim adımıza bir şans da. Sıkıntı işte benim ekranın bir kısmı kırık olduğu için net göremiyorum ama ayarlama çalışıyorum bir şeyler. Zaten önceki bölümlerde de kırıktı ekran. Şimdi şu şekilde ayarlarsak golümüzü atarız da güzel güzel. Bir an var ya, solo topun soluna dokunduğum için top istediğim gibi gitmeyecek dediğimdi. Aslında dıştan falso yapacaktım da top hızlı geldiği için yapamadım onu. Şimdi sen şöyle bir koş. Şöyle biz dönelim. Senin öne doğru atalım. Güzel. Şimdi döndün. Şöyle köşeye gönderirsek mükemmel olur. Güzel. 2-0 oldu. Rem mi desek ona? Oyuncumuz yorgun. Defans yorgun. Enerji şeyimiz var ama enerji şeyinde hep basmak istemiyorum ama 35 tane varmış. Hadi bir atalım. Ben geçen videoda çok yazdım. Daha hızlı aklınız biraz acele, daha bitirici. Bak unuttum ki daha hızlı. Aklınız nerede? Aklınız. Aa.
Aklımda kalmıyor ki kardeş yani. Aklınızı kullanmıyor. Ben kendi aklımı kullanamıyorum. Sana bir atalım. Öbürüne abi bir adam varmış. Gel sana da şunu atalım. Devam. Hızlı olmama rağmen unutuyorum yani hemen ya. Rahat görünüyorsak ne yapayım? Kimi alayım? Bir dakika. Dohan'ı alalım. Dohan'ın 6 maçlık şeyi kalmış. Şu Dohan 2-11'e direkt giremezmiş. 75'likmiş çünkü. Güzel. İleri çıkıyoruz. Hızlı bir şekilde golümüzü atalım. Hemen şöyle yardır. Koşan oyuncumuz var. Ona pası atabilsek çok güzel olur. Sen koşmaya devam et de. Şimdi o adama şu şekilde. Hadi be. İstediğim gibi olmadı. Koş koş koş. Güzel. Top tekrar bizde. Şimdi şöyle bir dönüş yaparsak güzel. Sen şöyle bir koş. Aslında top atmak değildi niyetim ama atıverdi. Koşmaya çekmiştim. Şimdi güzel bir boşluk var. Çok güzel. Hadi be. Kaleci bunu yine de kurtardı ama sanırsam şuradan bu topu yer gibi niyetim var. Güzel. 3-1. Farkı tekrardan 2'ye çıkarmamız iyi oldu. Evet, gol yedik. Bizim kalede zaten tek kalecimiz vardı. Yanlış değilse kalecimizin biri gitti. Serbest vuruş kullanıyoruz ama kaleyi görmüyoruz. Aslında görüyoruz da biraz uzak kalıyor. Şöyle dön. Şimdi hadi be. Şimdi kaptık, güzel. Dön geri. Sen de dön. Dön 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 dön. Adam güzel. Hadi be, bırakıyordum tam orada. Tam bırakırken kaydı. Dostum bir sal beni. Bir sal. Şöyle bir şey yapacağım. Şimdi aslında şu şekilde ayarlasak. Hadi be. Tam ayarlayamadım. Zaten yine de kaleci o topa yetişti. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Topu kaldır. İşte bu. Şimdi sert bir kafa. İşte bu. Ya niye uğraşayım ki? Topu içeri bir orta, tamam. Şut şeklinde yaptım onu da zaten. Gerilerden yine başladık. Şöyle bir sıyrılsak çok güzel olacak. Hadi ben elimden kaçtı. Güzel, şimdi dön. Sen dostum içeri şöyle bir koş. İçeri koştun mu? Şöyle bir pas. Şöyle bir dön ona fake. O kaydı. Kaydı. Kaydı ama güzel. Penaltı oldu. Şut çekecektim ama iyi ki çekmemişim. Yine hareket ettireyim dedim. Dayı ne yapıyorsunuz? <laughs> İki kişi birbirine şey yapmış orada. Pati çekiyorlar. Yol kavgası yapıyorlar orada.
Şimdi şöyle şut golümüzü atalım. Güzel. 5-2 oldu. Rahat bir galibiyet aldık. 50 penaltı golünü at demiş. 50 tane penaltı golü atmamız gerekiyormuş. Onu da yapmış olduk. Görevlerden. Top hakimiyeti bizdemiş ama bazı sıkıntılar varmış. Doğan FC evet 5-2 kazandık. Liderliğimizi sürdürüyoruz. Şimdi 255 şey aldık. Altyapı. Hadi bakalım. DSM güzel. Orta saha çıkmadığından bir nevi mutlu oldum. Şimdi stadda bir geliştirme oldu. Köşeler gelişti gördüğünüz gibi. Şimdi köşeler geliştiğine göre 1 milyon verip bir tık daha geliştirebiliyoruz ama 3 milyonda yine köşeler gelişiyormuş. Bizim geliştirebileceğimiz bir yer var mı? Burasında bir açıklık var gördüğünüz gibi. Tek açıklık burası. 1 milyon verip burayı böyle geliştirebiliyoruz ama stat biraz daha büyüyor. Stat full çekiyor mu? Yani o kadar boşuna geliştirmeyelim de. Verilere baktığımızda stat kapasitesi 20.000'e ulaşmış. Son maça 14.000 kişi gelmiş. Mutlularken mutluluğuna bir biletlere bir zam yapalım mı? Biraz moralleri bozabilir ama şampiyonluğa gidiyoruz kardeşim. Maksimum kaça kadar yapabiliyoruz? Ona da bir bakmak istiyorum. Bunu çok yüksek, aşırı yüksek yapabiliyormuşuz. Biletleri 15'e kadar çıkarabiliyormuşuz. Maksimum buymuş. İlerleyen zamanlarda son 16'ya çıktığımız zaman bunu yaparız. Şimdi öncelikle gruplardan çıkmaya çalışalım. Şimdi gruplarda maçımız var. İlk maçı kazanmıştık değil mi? Aynen kazanmıştık Fiorentina'ya karşı. Bu gece bir konseri varmış. Mutluluğun çok berbatmış. Ya git hadi konserine gitsem. Biraz mutlu ol bari. Mutluluğu çok berbat olunca mutlu edelim. Vidi karşısında oynayacağız. Bakalım Vidi hangi takım ya bu? Bu arada ben takımı şey yapmadım ya. Yeni gelen büyük ihtimal yedeklerde kaldı. Hiç şeyi değiştirmedim yani. Direkt aynı 11 ile çıktık. Aslında biraz değişiklik yapabilirdik. Çok güzel bir pozisyon var şurada. Top yavaş kaldı. Bir saniye. Dön dostum ya. Döndük. Seninle şöyle köşeye. Hadi be. Onu o istediğim gibi atamadım. Şimdi öyle bir pozisyon ki bu. Dön çek vur mantığı olmayacak. Şimdi şuradan yerden pas atmak için yaptım onu. Çünkü oyuncuya dokunup pas atsam garip garip paslar atabiliyor. Şimdi şuradan bu golü yazarız. Çok hafif gitti şutu ama yine de attık. Georgie oynuyor. Ha, ben de diyorum. Georgie oynuyor. Son kafa dinlemiştir umarım. Georgie koşamıyor ya. Şöyle yapalım. Dön. Şimdi şöyle yerden Güzel. Aslında böyle paslar daha mantıklı ha. Önce dokunuyorsun, garip garip yerlere gidiyor. Şöyle. Bak böyle daha güzel pas atılıyormuş ha. Bir tane yürümeyecektim. Oha, orası çok karıştı. Yanlış dokundum. Güzel açtık orayı. Ve gol. Güzel. Vidi karşısında hızlı bir şekilde 5 dakikada 2 gol attık ha. Serbest vuruş. Hacı ben bu maçta biraz gol atmaktan yorulacak gibiyim. Aha. Tamam. Yenilemeyelim, devam. 3'e gidiyorduk da. Georgi bu arada düşük bir forvet ha. Şimdi şöyle atacağım ben pası. Çünkü dokunuyorum. Garip garip paslar oluyor. Bak böyle daha güzel pas oldu. Şimdi dönersek tehlikeli bir an olabilir. Şimdi şöyle şutumuzu çekelim. Kafa vuruşuna gelir misin? Kimse gelmedi. İndir bakalım. Şöyle. Güzel. Georgi sanırsam. Aynen Georgi. Hat-trick yaptı adam. <laughs> Yedeklerin maçıymış. Şimdi taktiklere bir gelelim. Düşük oyuncular var biliyorum. Son kafaya gerek yok gibi. Dohan oynuyor mu? Bir dakika, Dohan'ımız daha buradaymış. Dohan'ı şuraya alalım. Bir de şu kartı atalım. Bu sefer yakalayabilecek miyiz? Hadi bakalım. Tempo, gözünüz, aralar iyi. Daha önde. İyi. Gözünüz. Tempo. Daha önde. Aralardan. İşte bu be. Hepsini aldım. Hepsini aldım. Devam. Devam. Bu tempoda gider. Değişiklik kaydedip evet. Kaydedip başla. Georgi bu maçta iyi. Vidi çok iyi bir takım değilmiş anlaşılan. Georgi'nin maçı oldu bu. Hocam adamı yediniz. Şimdi şu şekilde şu şekilde vuralım. Hadi be, kaleci çıkardı. Orada bir şey yapamazdık. Şöyle pasımızı verelim. Oyuncu dokununca garip garip paslar veriyor ya. Döndürmeye çalışıyoruz. Bir şut daha. La direkt nereden denk geliyor? İndir. Bak bu çok güzel bir şut açısı. Topun dibine çok girdik bu sefer de. Topun dibine girdik. Şimdi şöyle bir indir. Şimdi havadan geleceğini beklemiyordum. Topu ondan dibine girdik ya. Yanlış değilse. Şimdi tekrar bir atak şansı. Sen nereye kaçıyorsun? Oha. Ya şu oyunun, sen şöyle gel. Ya ben bir alıştığım açı var. O açı kaybolmasa iyi olur. Şöyle kazara bugün çok döndürdük. Şimdi sana pas vermek yerine bunun da şut metresi bir sefer kısalmış.
Güzel. Ya bu kaleciye nereden atsan yeri ya. George'nin maçı oldu bu. Son kafa oynasa şeye gidecek adam. Gol krallığına gidecek. Vidi kolay bir maçmış ya. 5 gol attığım için inanılmaz mutluyum. <laughs> Tabii mutlu olsun. George bu sezon 8 gol attı. Adam 2 maçta oynadı. Demir de attı. 3 hat-trick yaptı yanlış değilse. Eurocup'ta lideriz 6 puanla. Celtics 2'de 2 yapmış. Gördüğünüz gibi. 301 aldık. Az ya. Avrupa'da mücadele ediyoruz az. Şunu alalım. Teknik. Norwich maçını kazanmamız istiyor. Bir oyuncuyla görüşme gerçekleştirmemiz isteniyormuş. Şimdi kadroya bir gidelim. Görüşme kartımızı nerede? Görüşme kartımızı bir tutalım. Tuttuğumuz zaman şöyle bakıyoruz. Önemli oyuncu. Ha, şurada varmış. Ne derdin neymiş dostum senin? Antrenman mı? Yönetimle derdini çözelim. Antrenmanı hallederiz. Evet, görevi birini tamamladık. Geriye Norwich maçı kaldı. Şöyle baktığımızda Norwich'le oynuyoruz şu an. Ondan sonra Celtics'le oynayacağız. Röportaja gelelim. Bu sene en çok asist yapan oyuncumuz kim diyor. Şimdi son kafa güzel. İyi, doğru tutturdum. Güzel ya. Fitness aldık, bir tane fitness kartı. Maça doğru gidelim. Devam. Şimdi asistan seçimi diyelim. Yeni gelen oyuncu nerede? Sen miydin dostum? Aynen. Bu da şimdi direkt ilk 11'e girmesi sıkıntı ama sıkıntı değil. Hadi bakalım. Son kafa sahalara dönüyor dinlemiş olarak. Maçı başlat. Şu an kalecimiz ön planda bu arada. Çünkü defans hiçbir şey yapamıyor. Defans hep geçiyorlar. Şimdi buradan bir şut çekeceğim. Kaleci çok profesyonel tutmadı mı? Çok rahat ve profesyonelce tuttu. Şimdi şöyle bir dön. Dön. Köşeye göndeririz diye düşünüyorum buradan. Şutu açısını ayarlamaktan ziyade noktaya da iyi yapmanız lazım. İyi dokunuşlar yapmanız lazım. İyi dokunuşlar. Ya şutun açısını kötü yapsanız buradan iyi dokunuşlarla onu kapatabilirsiniz yani. Son kafa roket gibi koşuyor. Adam omuz attı ha. Şimdi şuradan şöyle vurursak 2-0. Sankofa atıyor. Son diyorum ama Sankofa. Daha şey. Defans kötü ya. Şu an kalecimiz taşıyor bizi ha. Kalecimiz olmasa sıkıntı yani. Şu defansa bir şey yapmamız lazım. Şuraya Dohan'ı oynatacağız. 61'e düşüyor ama sıkıntı yok. Oynar. Oynasın bir şekilde yani. Sen de şuraya gel. Bir şeyler yapın yani. Takım konuşmasına gerek yok hadi. Norwich karşısında 2-0 öndeyiz. Rahat bir galibiyet alacak mıyız? Evet, sonunda gol yedi. Kalecimiz maçın adamı olma yönünde iyi gidiyordu ama şimdi son kafa hat-trick yaparsa o şeyi kaçıracak yani. O treni kaçıracak. Şöyle son kafa koş. Açık pozisyon. Şöyle önüne doğru.
Hadi be, ta nereden gelip kayıyorsun dostum. Dışarı at onu da, tamam mı? Dışarı at. Oyunun sinir oluyorum. Defansta yaptıkları hep şey direkt dışarı atma. Yani son dakika bir atak olsa onlara karşı 2-2 bitecek ama kazandık, güzel. Tüm hedefleri tamamlıyoruz. Liderliğe de devam ediyoruz. Bu arada puan durumunda 3 takım eşit gördüğünüz gibi. Biz son maçta puan kayıpları yaşadığımız için 50.000 mi? 50.000 çok deplasmandaydık değil mi biz? Tedavi kartına ihtiyacımız yok. Şunu alalım. Kartları öyle bir dolduruyorum. Sonra antrenman yaptıracağım zaman sağlam antrenman kartlarımız olacak. İyi bir maç için diyor. İlişki takviyesi, yenileme kartı. Şimdi hangisini yapsak? Yenileme kartı vereceğimiş bu. Bunu seçelim bakalım bir nasıl bir yenileme kartı veriyor. Yetenek değil. Ne yapayım ben yeteneğe? Yenileme deyince aklıma benim enerji geldi. Enerji değilmiş. Şimdi şöyle bir bakalım. Norwich zaten 8. sıradaymış. Yönetim hedeflerinin hepsini tamamladık. Bakalım bize maç sonunda ne tür ödüller verecek. Buradan geliştirmek istediğimiz bir yer var mı? Alt bir dakika. Çalışanlara bir gelelim. Çalışanlarda bakın oyunun şöyle bir garipliği var. Yetenek kartlarını çıkartmanız için size bir engel tanımıyor. Gördüğünüz gibi para karşılığında siyah kart alabiliyorsunuz. Ama gel gelelim altyapının iyi bir şeyi çıkmıyor. Çünkü altyapının niye iyi bir şeyi çıkmıyor? Çıkarsa adam mağazada bu özel siyah kartları olsun, altın oyuncu kartları olsun, onları satamayacağı için çıkarmıyor yani gördüğünüz gibi. Altın seviye garanti diyor. Bir tane garantidir büyük ihtimal. Dur bakalım bir. Ya, bir tane garanti. Garanti kartlar diyor. Hem altın hem bir tane şey veriyor. Diğerleri olası gördüğünüz gibi 8 liraya. Celtics maçına doğru gidelim. Bakalım Celtics'le 2'de 2 yapan iki takım karşı karşıya geliyor. Defans umarım sıkıntı çıkarmaz. Bu adam 93'e kadar gitmeye olasılığı varmış. Bu arada bu adamın imza parası ne kadarmış? 1 milyon. Yuh artık yani. Ben bu oyuncuyu transfer ediyorum resmen yani. Altyapıdan çıkardığım oyuncu. Satacak mıyım hacı yani? 1 milyon nedir ya? Oyuncuya kontrat yapacağız. Şimdi bir de bir şey değil mi? Kart at buna. Daha da yükselir değeri. 77'liğe bakalım. 570'miş buna koyuyor. Yaşı gereği mi? Aynen yaşı gereği. O genç ya. Geleceğe vaat eden bir şey olduğu için ondan dolayı sıkıntı. Neyse maça doğru gidelim. Kanatta bir oyuncunun biri düşüktü galiba. Hayır dedi buna da. Evet, orta sahadan başlıyoruz. Sankofa'ya verelim bir. Sen şöyle bir koş da belli olmaz. Belki bir pas vereceğimiz tutar. Sana şöyle minik bir pas vermek istiyorum. Güzel. Döndün. Şimdi şöyle. Güzel. Attık be. Kim attı? Rem atmış. Rem'le golü buluyoruz. Dakika. Dakikayı göremeden bir atak daha geldi. Şimdi sen yine koş. Şimdi o koşarken sen çok ters şöyle mi koşsan?
Bir minik tuş şut daha. Sen şöyle dön. Dön. Şut şeyi çok büyük yani gördüğünüz gibi. Şu şekilde. Güzel. Bu maç Rem'in maçı olacak gibi. Ya böyle isim mi çıkar ya? Oram ne ya? Yanlış anlaşılır videoda o sürekli oram oram desem. Evet, ikinci yarıya direkt öyle direkt başladım. Hocam rahat görünüyoruz. Değiştir birilerini diyor. Doğan'ı alalım hadi. Doğan'ı kimin yerine? Hadi sağ kanat alalım. Mecburen adam orada oynatacağız. 61'liğe düşüyor. Şu adam 75'likmiş. Smith var. Smith'i kime alırız? Şu anlık iki tane değişikliğim kalsın ya. Celtic karşısında 2-0'lık rahat bir galibiyet aldık yani. Celtics'in doğru düz geldiğini göremedik yani. Daha fazla tecrübe kazanması lazım. Dostum senin onu uyarmaya gerek yok. Biz de biliyoruz. Celtic karşısında 3'te 3 yaptık. Güzel. Celtic'i de geçerek 300 bin alıyoruz. Gittikçe Avrupa gelirleri yükseliyor biz kazandıkça bu arada. Şimdi NRG alacağım. Çünkü çok lazım NRG'ler. Evet, benim için belirlediğiniz hedefe ulaştık. Ne veriyorsunuz? 151 bin. Kardeş biraz ödül yükseltin ya. Görüşme kartı verdin. Güzel. Demir bize görüşme kullandık. Önümüzdeki 5 maçta 4 puan topla. Çok düşük bir hedefti. Gözlemle diyorsun. Arka arka 2 maç kazan. Gözlemlemeyeceğim. Boşuna gözlemleyip şeyimi harcamak istemiyorum. Bu sezon galibiyet oranımız ne değeri? Galibiyet oranımız bu sezon 84 civarıdır diye düşünüyorum. Ve tuttu. 88 olmayacağını düşünmüştüm. 84 çünkü bayağıdır galibiyet kazanıyoruz da ondan dolayı. Şimdi neredeydi? Ha, çalışanlara gelelim. Çünkü benim için yetenek, fitness ve altyapı önemli. Bir de NRG önemli. NRG alabilmem için de benim gözlemci ve fizyoterapistten ödün vermem lazım şu anlık. Çünkü yukarıdakiler sırasıyla geliyor yani. Dur bakalım bir neye göre geliyor. 1-2 maç, 2 maç. 4 maç sonra da altyapıdan yeni bir oyuncu daha çıkartacağız gördüğünüz gibi. Demek ki çıkarttığımız burada güzel. Bu adamlarla ne yapacağız bilmiyorum. Geliştirip geliştirip satacağız galiba. Evet, Reading maçı 4. sırada önemli bir maç olabilir. Şöyle bakıyorum. White sağ kanata gelmiş. White oynasın. Reading'in kadrosunu görürüz büyük ihtimal. Bir görelim diyeceğim ama bunların şeyleri, güçleri gözükmüyor. Tamam, başla. White orada oynayacak da bakalım duruma göre oyun değişiklik yaparız. Volit bazen bizi kurtarıyor. Yine kurtardı. Şimdi şöyle bir gidelim. Git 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 git. Şöyle bakın, çizgiden bir tık sağa yap. Şöyle şutumuzu. İşte bu. Direğin dibinden. Çizgi orada ayarlanmış zaten. Çizgiyi çiz. Az daha sağa yap. Şutu çek. Tamam, gol.
Kalecinin kurtarma şansı bile yoktu onu. Bu arada biz de golü yedik. Ya şu merkeze koyduğumuz adamlar çok önemli galiba. Çünkü merkezden yedik. 75'li var orada. Kalecimiz de yorgun ha. Yedek kaleci olmayınca yorgun yorgun oynuyor. Şu maça bir devam edelim de puanları görebiliyoruz. Görebiliyoruz aynen. Bir kart kullanacağız galiba. Takımı bir dinlendirelim. Şöyle bir atalım. Bakalım bu sefer. Daha her ara biraz basit. Basit. Ara. Her topu. Daha önde. Aa, yanlış basmışım. Biraz o aşağıdaki dahaymış. İki tane daha olunca boşa gitti. Neyse ya, gidin ya. Yorulduğunuz yere kadar artık Reading maçında kazanmayalım. Ne yapalım yani. Son kafaya ver. Sen koşma onlara. Gel bu tarafa doğru. Şimdi aradan sana şöyle bir pas atalım. Şöyle devam, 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 devam. Top aldığınla git. Şöyle köşeye. Güzel. Topu da güzel bir sağa doğru falso verdik. O Ceru geri vermiş. O Cervo değilmiş. Şimdi sağdaki adam sakatlandı. 45'lik var orada. Başka kim var burada? DM'ymiş o. Şimdi sağda oynayacak biri var mı? Evet, bir gol daha yedik. Biraz çalışkanlığı ve arttıralım derken atak şansı. Bunu da değerlendirsek çok güzel olur. Şöyle dön. Şimdi şu şekilde bir pas atalım. Kafaya gelmesi iyiydi be. Çok şey gitti ya. Çok kafaya gelmesi iyiydi o. Ayağa gelse goldü. Şöyle koş. Çok sıkıntılı bir durum. Çok sıkıntılı bir durum. Şu şekilde bir pas atarsak durumu çözeriz diye düşünüyorum. Hadi be, adamı geçmedi. Şimdi pas at. Dön. Dur, koşma. Tam ayak koydu ama umarım etkilememiştir. Hadi be, direğe de vurmazsın be. Şuraya pas. İçeri doğru koş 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 koş. Koşuyorsun sen. Koşuyorsun. Pas vermeyeceğim. Direkt kaleyi denemeyi düşünüyorum. Hadi be, kaleci panter kesildi tuttu ya. Deşirimiz varmış, güzel. Şimdi tekrar bir atak şans. Atağımızı yeniledik. Güzel.
Şöyle bir pas. Yapma be. İlk oyuncuya dokundum ya. Oyuncuya dokununca şöyle. Hadi bakalım. Toparladık. Ya ağzını kıracağım şimdilik ya. Bir türlü düzgün şut çekip gol atan. Oha, oyuncu ota kaydı. Ota kaydı ha. Ben kaymadım. Ya gider öbür oyuncuyu da tutmazsın. Güzel. Şimdi şu şekilde yerden bir pas atalım. Yapma be. Fırsat gitti ya. Son dakika kazanabilirdik. Ya çok uğraştım ama olmadı be. 3 maçlık sakatlığı varmış. İkinciye sıraya düştük yani. Çok saçma yerde puan kaybı yaşadık. Çok kötü oldu. NRG'yi almaya devam edelim. Sakat olan sakatlığına devam etsin. Bir de birlik verme kardeş. Evet, bölümü burada noktalayalım. Bir sonraki videoda, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.